Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte free, bedava, beleş, aklınıza ne geliyorsa Allah rızası için olan hilelerden bahsedeceğiz. Direkt şöyle bir açıklık getireyim. Bedava hile kullanmayın. Bu adam İbrahim Yılmaz değil. Sizden bir şekilde yararlanması lazım. Size keylogger atacak. Bütün banka kartlarınız, şifreleriniz, ne var ne yok hepsi gidecek. Oğlum benim Brawl Stars hesabımı çaldılar lan. Bir tek keylogger atsalar iyi. Ekran kartınızdan mining yapıyorlar. Mining ne yani, yapsınlar ne olacak diyorsanız. Mesela sen aldın oyununu oynuyorsun. İlk başlarda yedi yüz F P S böyle yavaş yavaş düşüyor. altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz diyorsun, ne oluyor? Hayırdır amına koyayım. Günden güne bilgisayarınız çöp olmaya başlar. Bir de V A C ban sıkıntısı var biliyorsunuz. C S ikiye V A C Live diye garip bir şey geldi. Yeni gel, yeni mi geldi? Yeni geldi diye biliyorum ben ama bunun koruması olan hileler var. Yani çoğu hilede olması lazım para verdiniz. Bedava hilede de bunun olacağını düşünmüyorum. Bir gün bedava hileyle oynayacağım ama kendi bilgisayarımla oynamak istemiyorum. Diyeceğim şu, bedava hile kullanmayın. Kullanıyorsanız da kafanızı s-, gidin iki üç hafta aç kalın, bir iki aylık hile alın. Ucuz yani. Hani bunları göze alacak kadar götünüz varsa size aferin birader, ne diyeyim ama. Neyse birader. Videomuz bu kadardı. Bedava hile kullanmayın ama bakayım. Kullanmayın. Akıl hastanesinden kaçtım video çekeyim diye ben gidiyorum, bak beni almaya geldiler. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Para parayı çekiyor kardeş.